Önce Murat, ardından iki kişi daha geldi. Güvenlikler de üzerine gelince çareyi kaçmakta buldum Demir Bey.
Ersoy'la Çetin.
Yakalandılar efendim.
Allah kahretsin. Allah kahretsin! Sen şimdi ortalıktan kaybol. Hatta en iyisi İstanbul'u terk et. Etraf sakinleşene kadar da gözükme bir daha.
Tamam efendim.
Alo. Haluk Bey. Dinle beni. Şu bizim Amerika vizeleri çıkmıştı değil mi? Güzel. Sen şimdi o pasaportları yanına al. Bir de özel uçak kiralıyorsun bana yarın için. Fark etmez. Nereye olursa olsun. Yurt dışında bir yere atsın bizi yeter. Tamam. Haber bekliyorum sizden.
Bu adamları daha önceden tanıyor muydunuz?
Evet. Demir'in pis işlerini yaptırdığı adamları. Onları ilk olarak Murat'ın teknesinin patladığı koyda görmüştüm.
İnşallah bu kadar gerginliğin üstüne bir de Alev'in krizi tutmaz be amcam.
Ağzını hayra aç Osman. Neyse ben komisere durumu çıtlattım. Durumdan haberdar. Neyse ki Murat da yanında.
Allah'tan.
Peki hala kullanıyor musunuz?
Kendimle çok mücadele ettim. Ama böyle bir an geliyor ki sanki kontrolünüzü başka biri ele geçiriyor. O adam içeri girip paketi gösterdiğinde
Tamam bir tanem. Geçti hepsi güzelim. Geçti bir tanem. Geçti bir tanem.
Tamam, tamam hanımefendi. Sizi çok iyi anlıyorum. Siz şimdi dışarı çıkıp biraz istirahat edin. Ama daha sonra tekrar bilginize başvurmanız gerekebilir. Ben sorgularda gelişme var mı ona bakacağım.
Teşekkürler. Gel bir tanem.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.